Şimdiki konumuz artık kapasitan, kapasitörlerin bağlanması konusuna geldik. Kapasitörlerin temel hesabını ilk videoda görmüştük zaten. Ee, yani sığa hesaplaması olsun ya da e, enerji hesaplaması olsun. Kapasitörle ve kapasitansla ilgili genel tanımları gördük. Şimdi eğer birden fazla kapasitör varsa bunlar aynı pile nasıl bağlanabilir? Yani tek bir üretece nasıl bağlayabiliriz? Ortak bir gerilim kaynağına nasıl bağlayabiliriz? Örneğin sığası C bir ve C iki olan iki tane kapasitör var. Dolayısıyla potansiyel farkı V olan bir üretece bağlanmış ikisi de. Bu bağlama seri bağlama. Çünkü herhangi bir kollara ayrılma yok. Aynı kablo üzerinde iki tane kapasitör durmuş. İkinci bağlamaya bakalım. İkinci bağlamada dikkat ettiyseniz aynı nokta arasına kablo ikiye ayrılıyor. Elektrik kabloları buradan ikiye ayrılıp bir kısmı C bire bir kısmı C ikiye, yani ikinci kapasitöre gidiyor. Tek levhaya bağlanıyor. Peki bunlarda ilk olarak görebildiğimiz şey şudur. Bakın eğer buradaki pilin gerilimi yani voltajı V ise mecburen C ikinin de voltajı V olacaktır. Neden? Çünkü yükler gelirken şu uçtan mesela A noktasından B noktasına gelirken yüklerin enerji kaybedebileceği veya kazanabileceği kimse yok. Dolayısıyla A noktasıyla B noktasının potansiyelinin aynı olması lazım. Mesela bir elektron şu kablodan hareket ederken herhangi bir ısısal kayıp da yok, direnç de yok. Dolayısıyla C noktasıyla D noktasının potansiyelinin aynı olması lazım. Buradan biz görebiliyoruz ki yani C iki ile üreteç arasına iletken telden başka hiçbir şey girmemiş. Demek ki otomatikman bunun da gerilimi üretecinkine eşit. Bunun da gerilimi üretecinkine eşit. Demek ki paralel bağlamada gerilimler aynı kalıyor. Gerilimleri değiştiremiyoruz. Ortak bir gerilim noktasına bağlıyoruz demektir bu. Peki seri bağlıda bunu söyleyemeyiz tabii ki. <clears throat> Çünkü şöyle düşünün olayı. V kadarlık bir enerji veriyor pil. V kadarlık enerjinin V bir kadarı birinci kapasitörde kullanıldıysa, depo edildiyse V iki kadarı da ikinci kapasitörde depo edilecek. Dolayısıyla seri bağlamada V eşittir V bir artı V iki yazabilirsiniz. Bunları eşit diyemezsiniz paralel gibi. Ama eşit olan bir şey var. Dikkat edin. Kapasitörlerin mesela pilin eksi kutbu, burası da pilin artı kutbu. Pilin eksi kutbuna bağlı olan yer eksi yükle yüklendi. Eksi Q. Mecburen burası artı Q ile yüklenecek. Burası mecburen yine eksi Q olacak. Çünkü bakın şu kısım nötr. Baştan nötrdü bu kısım biliyorsunuz. Bu kısım baştan nötrse ne olursa olsun artı Q eksi Q olmak zorunda. Yük miktarları birbirine zıt işaretli olmak zorunda. O halde ne yaparsak yapalım kapasitörleri farklı yükle yükleyemiyoruz seri bağladıysak. Eğer seri bağladıysak mecburen Q bir de Q iki de, hatta bunları tek kapasitör gibi düşünün. Aradaki şu nötr şeyin önemi yok gibi düşünün. Yani şu kabloyu kısa tutup birbirine kaynak yapın, tek kapasitör gibi düşünün. Tek kapasitörün yükü de birbirinin aynısı.
Seri bağlılarda ortak bir yük var. Bu şekilde gösterebilirim bunu. Paralel bağlılarda ise ortak bir gerilim var. Equivalent yani veya eşdeğer. Türkçesi eşdeğer. Eşdeğer kapasitörün gerilimi tek kapasitöre indirgeyin. Ayrı ayrı gerilimleri hepsi birbirine eşit. O da pilin gerilimine eşit. Demek ki seri bağlı ile paralel bağlıyı ayıran önemli özelliklerden bir tanesi. Birisinde her zaman ortak bir potansiyel var. Seride her zaman ortak bir yük ayrımı var. Bir polarizasyon var yani. Dolayısıyla bunlardan sonra artık biz hesaplarımızı yapabiliriz. Çünkü biliyorum ki ben seri bağlıda gerilimler toplanır. Paralel bağlıda ise yükler toplanır. Buna equivalent da diyebilirsiniz. Eşdeğer veya işte Türkçesiyle eşdeğer yük, eşdeğer kapasitansın topladığı yük toplam yük anlamına gelecek burada. Yani çünkü iki kapasitörü tek kapasitör gibi düşünebilirim ben burada. Buradan daha detaylı görüyoruz seri bağlamayı. İsterse üç tane olsun veya beş tane olsun fark etmez. Her zaman bakın dikkat edin. Yükler aynı. Eğer ben bu üç kapasitörü tek kapasitörle ifade etmek istiyorsam, tek kapasitörle ifade etmek istiyorsam tek kapasitörün depo ettiği yük miktarı gene aynı, ortak. Çünkü önemli olan bir kutuplanma bakın. Bir sağa sola artı eksi kutuplanma var. Bu artı eksi kutuplanmanın miktarını bize söylüyor. İsterseniz on tane kapasitör bağlayın. Tek bir ortak kutuplanma, artı eksi kutuplanma miktarı var. Q kadarlık o da. Dolayısıyla bundan sonrası kolay zaten. Çünkü biz dedik ki gerilimler toplanır. Artı V iki artı V üç kaç tane varsa gerilimler toplanır kapasitörlerin, seri bağlıların. Bir de biz biliyoruz ki Q eşittir C V eşitliğinden V'yi veren bağıntı Q bölü C. Bunları yerine yazabilirsiniz. Q bölü equivalent kapasitör. Dolayısıyla onu şuradan yazdım. Eşdeğer. Üçünün yerine geçen tek kapasitör. Aynı Q bölü C bir. V iki yerine Q bölü C iki. V üç yerine Q bölü C üç derseniz demek ki Q'lar sadeleşir parantezde. Eşdeğer sığa bulma işlemi bir bölülerinin toplanmasıyla elde ediliyor demek ki. Liseden hatırlıyorsunuzdur. Bunları dirençlerle karıştırmayın. Dirençlerde paralel bağlanırsa bir bölüler toplanıyordu. E, kapasitörlerde demek ki seri bağlanırsa bir bölüler toplanıyor. İkinci olarak paralel bağlamayı görelim. Paralel bağlamada gerilimlerin eşit olduğunu söylemiştik. Fakat yükler toplanıyor bu sefer de. Çünkü üst tarafta artı Q bir eksi Q bir yük ayrımı var. Alt tarafta artı Q iki eksi Q iki yük ayrılımı varsa toplam ne kadarlık bir yük ayrılımı olacaktır? Bunların toplamı kadar Q bir artı Q iki kadar yük ayrılımı olacaktır. O halde biz bu Q eşittir C V genel formülünde yerine yazabilirim. Q yerine eşdeğer sığa çarpı V. Gerilimler aynı nasıl olsa.
Q bir yerine C bir çarpı V, Q iki yerine C iki çarpı V yazarım. Bu sefer de V parantezinde sadeleşme olursa demek ki eşdeğer sığ nasıl bulunuyor? Doğrudan toplanarak. Doğrudan toplanarak kaç tane varsa paralel bağlı doğrudan toplarsın. Bu soruyu yapalım. Şekildeki kapasitörlerin eşdeğer sığasını bulunuz demiş. Paralel gördüğümüz zaman demek ki toplayacağız. Şurada iki tane paralel bağlı gördüm. beş, dört daha dokuz mikrofarad. Yanında bir tane seri var. dokuz ile üç seri. dokuz ile üç seri ise pratik yol çarpımlarının toplamına oranı. Bir bölülerle uğraşmak yerine dokuz ile üçün çarpımının toplamına oranı deyip doğrudan da bulabiliriz. yirmi yedi bölü on iki, o zaman kaç yapar bu? üçe böl dokuz bölü dörtten iki nokta yirmi beş. iki nokta yirmi beş mikrofarad yapar üst tarafta. Paralellerde ne oluyordu? Toplanıyordu. iki, üç daha beş, on iki. on iki ile altı seri. Çünkü şurada toplam on iki var. Ama burada altı ile on iki, altı ile on iki seri olduğu için altı ile on ikinin çarpımının toplamına oranı. O da kaç yapar? dört yapması lazım. dört mikrofarad yapması lazım. Demek ki üst tarafta iki nokta yirmi beş, alt tarafta dört mikrofarad, mikrofarad kapasitör var. Ortak bir gerilime bağlanmış. Demek ki bunlar paralelse doğrudan toplanacak demektir. Yani iki nokta yirmi beş ile dördü toplayacağım. Toplam altı nokta yirmi beş yapar o da. Demek ki eşdeğer sığası neymiş? altı nokta yirmi beş mikrofarad. Yani siz bu kadar on tane kapasitörü bağlayıncaya kadar bir tane altı nokta yirmi beş mikrofarad bağlayın o pilin uçlarına. Onların üçü hepsinin yaptığı işi tek başına yapar demek istiyoruz. <clears throat> Şimdi bir soru daha yapalım. Şekildeki kapasitörlerin sığaları sırasıyla iki, dört, altı ve sekiz mikrofarattır. Ve üreticinin voltajı yirmi dört volttur. Burada yirmi dört volt gerilim kaynağımız var. Yalnız S bir kapatıldığında, S bir ve S iki kapatıldığında kapasitörlerin yükleri ne olur? Yalnız S bir kapatılırsa, dolayısıyla burada, e, boşluk var. O zaman ne derim? C bir ile C üç seri, C iki ile C dört seri bağlanmış olur. Zaten yirmi dört volta bağlanıyor. C bir ile C üç seri. Ayrı ayrı da düşünebilirsiniz. Çünkü araya başka bir kapasitör girmediği için C bir iki mikrofarattı. C üç altı mikrofarattı sırasıyla dediğine göre ona göre takip ediyorum. Arada da ne kadarlık bir gerilim var? yirmi dört volt var. Dolayısıyla diğerlerini de ayrı ayrı düşünebilirsiniz. C iki var. dört mikrofarad. Buna seri C dört var. C dört eşittir sekiz mikrofarad. Aralarında yine yirmi dört voltluk sabit gerilim kaynağına bağlanmış. yirmi dört volt. Dolayısıyla A şıkkı için bu çözümleri yapıyoruz. A şıkkı için hepsini ayrı ayrı bulabilirim. Çünkü ortak gerilim yirmi dört voltmuş. Bunların eşdeğeri nedir? Eşdeğerini bulursam birinci de eşdeğer iki çarpı altı bölü iki artı altı yani on iki bölü sekiz. Kaç yapar on iki bölü sekiz? bir buçuk. Yani sanki bir buçuk mikrofarad var gibi. O zaman yüklerini ben bulurum. Yük ne olur burada? Q eşittir C V'den. C bir buçuktu. bir buçuk mikrofarad çarpı gerilim yirmi dört volt. yirmi dört ile bir buçuğu çarparsam otuz altı mikrokulom. Demek ki otuz altı mikrokulomluk bir yük var. Seriler zaten ortak paylaşır, bakın yükü unutmayın. otuz altı mikrokulom, otuz altı mikrokulom olmak üzere bu kadar yük depo etmiş. Öbürlerini de aynı şekilde bulabilirsiniz. Eşdeğeri nedir bunun? Eşdeğer kapasitans seri değil, evet seri bağlanmış. dört ile sekizin çarpımının toplamına oranı. Buna ne yapar? otuz iki bölü on iki yapar. dörde bölersem sekiz, dörde bölersem üç. Evet. sekiz bölü üç oldu eşdeğer. O zaman biz şeyi bulabiliriz. Q eşittir C V'den yükü bulabilirim. C nedir burada? sekiz bölü üç. Mikrofarad yalnız, ona dikkat edin. sekiz bölü üç mikrofarad çarpı yirmi dört volt gerilim. Mikrofaktöründen dolayı altmış dört mikrokulom yapar. Dolayısıyla altmış dört mikrokulom bunun altmış dört mikrokulom öbürünün olmak üzere gördüğünüz gibi gerilimleri buldum. Hepsinin gerilimlerini buldum. Bu A şıkkı için geçerliydi. Yalnız S bir kapalıyken geçerliydi. Peki yalnız S iki kapalıyken durum ne olacak? A şıkkının cevabı, bunu not edebilirsiniz. Sırayla buldum. C bir ve C ikinin yükleri neymiş? otuz altıya altmış dört, otuz altıya altmış dört. A şıkkını tamamladım. Bunları siliyorum. Şimdi bir de B şıkkı var. B şıkkında iki anahtar da kapatılırsa, yani ortadaki anahtar da kapatılırsa diyor. Dikkat edin. Eğer biz ortadaki anahtarı kapatırsak nasıl bir yorum yapmamız lazım bağlantılarla ilgili? Yani kim kime seri, kim kime paralel bağlanmıştır. Onu tespit etmek önemli.
S bir kapalı, yani üreteç devrede. Artık S iki de kapalı. Artık S de kapalı ise dikkat edin. C iki ile C birin uçları arasında sadece iletken tel var. Enerji alıp veremeyecek kimse yok. Paralel bağlamayı bakın böyle görün. İki aygıt var. C bir, C iki aygıtı. İki ucu var. Uçlar arasına bakıyoruz. İletken telden başka herhangi bir kapasitör girmemiş araya. Herhangi bir üreteç girmemiş, direnç girmemiş. E bu demektir ki bunların gerilimleri eşit. Demek ki C bir C ikiye paralel. C üç de C dörde paralel. Devreyi şöyle de çizebilirim. Fark etmez. Ben devreyi böyle de çizebilirim. Böyle daha rahat göreceğim. yirmi dört volt. Dolayısıyla C bir kaçtı? Sırayla iki mikrofarattı. C iki kaçtı? dört mikrofarattı. Öbürü altı mikrofarad. En sonuncusu sekiz mikrofarattı. Paralel bağlamada direkt topluyorduk zaten hatırlıyorsanız. Direkt toplarsam tekrar hatta üşenmeyelim yazalım. Şu ikisi iki ile dördün toplamı altı. Sanki şurada altı mikrofarad var. Yanındaki diğer ikili paralel altı ile sekiz toplamı on dört. Burada da on dört mikrofarad var. İkinci bir kapasitör var ve bunlar yirmi dört volta bağlanmış. Equivalent yani eşdeğer sığayı bulalım. Eşdeğer sığa çarpımlarının toplamına oranıydı. yirmiye böleceğim demektir bu. kırk iki, dört nokta iki yapması lazım. dört nokta iki. Demek ki eşdeğer sığa dört nokta iki mikrofarad. Bu durumda eşdeğer sığamız dört nokta iki mikrofarad oldu. O zaman ben Q'yu bulurum. Q çünkü devrede seri bağlı olduğu için bu seri bağlı iki tanenin ortak bir Q'su var. Ortak bir yükü var bunların. O ortak yük de Q eşittir C V'den bulunabilir. dört nokta iki mikrofarad çarpı yirmi dört volt. dört nokta iki ile yirmi dördü çarparsak ne oluyor? dört nokta iki çarpı yirmi dört eşittir bin sekiz yapıyor. Yaklaşık bin diyelim biz ona. bin mikrokulom. Dolayısıyla bin mikrokulom buranın, bin mikrokulom buranın. Tabi bunlar bir de paylaşılacak. Toplamda bin mikrokulom var. Sırayla doğru olarak paylaşılır. Çünkü biliyorsunuz Q eşittir C V yazdığınız zaman gerilim ile pardon gerilim sabit, sığayla Q doğru orantılı. Demek ki doğru orantılı paylaşacak. Yani şuradaki kapasitörlerin bin mikrokulom, buradakilerin de toplam bin mikrokulom yükünün olması lazım. Doğru mu? Evet. Peki.
Q'ya iki Q şeklinde ayrılacak bu. Toplamda bin edecek. Demek ki bin bölü üç buraya. Yani Q bir eşittir bin bölü üç. O da üç yüz otuz üç diyelim yuvarlak hesap. Mikrokulom birinciye. İkinciye ne kadar düşer? <clears throat> Pardon, yanlış hesapladık. bin değil, şurası yüz. Ben yanlış yaptım. Burası yüz mikrokulom olacak. Evet, otuz üç nokta üç oluyor. Daha sonra bunun iki katı altmış altı nokta yedi mikrokulom diyebilirim. Benzer şekilde şunları nasıl ayıracak? altıya sekiz oranı var. Yani üç Q'ya dört Q oranı var. yedide üç şunun hakkı, yani üç bölü yedi bunun. dört bölü yedisi bunun paylaşacak yüzü. yüzün üç bölü yedisi ne yapar? üç yüz bölü yedi yapar. O da kırk üç. Demek ki Q üç dediğimiz şey kırk üç mikrokulom. En son Q dört, o da elli yedi. elli yedi mikrokulom. Toplamları yüz yapıyor zaten. Demek ki birincide otuz üç nokta üç, ikincide altmış altı nokta yedi. Daha sonra üçüncüde kırk üç, dördüncüde elli yedi mikrokulom yük depolanıyor.